Çok güzel. Pocolemon. Pocolemon. Bambo.
Fehmi'ni sil, Fehmi'ni silerdim. Dur ben dışarı telefon. Ha? Ayten gitti mi?
Gitti.
Nerede ne kadar var şey?
Ne?
Sicim nerede var diyelim.
Bilmem.
Sicim nerede var? Kuralım. Salıncağı Fehmi'ni de sallanın beraber.
Bilmem. Arkadaşlar ben Türk'üm. Türk'üm. Seni video çekiyorum. Bak. Video çekiyorum.
Ay, sicimleri bulalım bakalım, yapalım senin şeyi. Gel salıncağa beraber sallanalım. Olur. Gel. Yarın belki suyuna çok sıcak. Güzel rahatladın mı birazcık?
Rahatladım. Ama göbeğim rahatlamadı.
Göbeğin hala mı rahatlamadı? Bence göbeğin sıçınca rahatladı.
<laughs>
Ben de çok komik bir kadınsın ya.
Evet. Ben komik.
Dursana anne.
Hı?
Dursana.
Tamam. Uf.
Arasçı be.
Hı.
Çok.
Sıcak mı?
Hı?
Sıcak mı?
Çok sıcak.
Ben zaten onu derim.
Bunlar nereye gidiyorlar? Nereye gidiyor?
Hı.
Tabletin orada ya. Defne'nin yattığı yerde değil mi? Hı. Canım oğlum. Ay şimdi oturun beraber bakın. Roblox oynayın. Ama kapışmak nikako. Tamam mı?
Aman tableti alamadım.
Bulacağız ve bu da senin tablet.
Rakam. Rakam.
Nasıl böyle o şey Aras?
Ne? Bunu açma.
O yanarsın
Bilmem. Rakam.
Nereden aldınız öyle bir kulaç?
Temu'dan almışlar çocuğum.
Hı hı. Temu'da var öyle Punaç hem 2 metreli.
Ben de çocuğumu alacağım. İsterse öyle bunu isterim.
Burada varmış da.
Ha?
Teşekkür.
Metin bil. Fehmi gel video çekerim. Ama seni çekmem. Oyunu çekerim.
Üç ona çocuğum. De. Haydi be.
Fehmi! Hava nasıl oldu?
Çok güzel. Hani benim senin Roblox'un yok mu çocuğum?
Oha! Yok. Annemin yumukar. Gel Fehmi buraya.
Defne. Senin var mı?
Domato. <laughs>
Dondurman.
Fehmi sana bir sürprizim var.
Nasıl
Dur.
İster misiniz? Ama sen alırsın bekle de. Evet, istersen ben size para vereceğim, alırım ben. Bekle burada, burada, burada. Bekle, siz isterseniz ben size para vereceğim, gidin alın. İster misiniz? Haydi. Sonra da dedeciğim alacak kutuda.
Tabii.
Haydi.
Hem karpuzlu ben dedim.
Evet.
Hayır, ben dedim.
Evet. İkimize de alacaklar. Aras. Hadi öte.
Hı.
Öte de ben bari konda olsun benim telefon.
Çıkarma benim pınaçı.
Hadi ben ötede kon.
Çünkü dolar tabletim.
Sadece benim bir posto kalmış.
Ne ka?
Bir postocuk sadece. Bir ya bir tane.
Bir pil. Çok az. <gasps> Oha! Yuh! Yuh!
Ne oldu? Ne oldu Prens Kola?
Ne kadar büyük meyve adam yapmış.
Oo. Haydi. Şimdi ben giderim tütünleri dizmeye.
Hı.
Siz burada uslu oturursunuz.
İyi işler. <laughs> Kolay gelsin.
Kavga etmezsiniz. Sağ ol.
<laughs>
Kavga etmezsiniz. Uslucuk oturursunuz. Tamam mı?
Tamam.
Dışarı çıkmazsınız çünkü çok sıcak. Evet.
Tutuştum ben.
Çok.
Şimdi çok para gelecek. Zengin olacağım. Çok para gelecek. Çok para gelecek. Kikir kikir kokiki kokiki kokiki. Yuh, ne olur havaya. Bu kadar olsun videomuz arkadaşlar. Bay bay.